Köpeklerin insanların en yakın dostları olduklarını bilirsiniz. Sahiplerini her yerde takip ederler. Kediler de köpekler kadar sahiplerine sadıklar. Sevimli olan bu hayvanlara kimse karşı koyamıyor. Hal böyle olunca evcil hayvanların en başında bu sevimli kediler geliyor. Hem sizinle dost hem de iyi bir arkadaş oluyor. Bu videodaki kişi de 4 tane yavru kedisi bulup beslemek istiyor. Daha sonrasında olanlara gelin hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca her gün içerikler paylaştığımız Instagram sayfamızı da ziyaret edebilirsiniz. Çoğu insan kedilere eziyet edip sokağa atarken bazı insanlar da sokaktaki kedilere, özellikle yavru kedilere yardımcı olmaya çalışıyor. Özellikle kedi yavruları gerçekten sevilmeye değer. Eğer tam bir kedi harabiysanız tüm yavru kedilere karşı ayrı bir sevginiz oluyordur. İşte Rusya'da yaşayan bu adama kedilerle arası iyi olanlardan. Ancak bu kedilerle karşılaşma hikayesi çok tuhaftı. Sabah uyandığında her zaman olduğu gibi hayvanlarıyla ilgilenir. Daha sonra ahırı kontrol eden çiftçi karşılaştığı manzara karşısında büyük bir sürprizle karşılaşır. Bulduğu şey 4 tane sevimli kedi yavrusuydu. Tabi her ne kadar kedileri çok sevse de sahibi var düşüncesiyle dokunmak istemez. En azından kedinin annesi yavruları kontrol etmesini bekledi. Ancak beklediği gibi olmadı ve akşama kadar kimse bu kedilere sahip çıkmadı. Öylece ortalıkta bırakmak istemeyen çiftçi kedilerin bakıma ihtiyaç olduğunu düşünerek eve alır ve göz kulak olur. Kedileri sevmeyen insanlar da var. Ancak o 4 yavru kediyi kucağına almaktan kendini alıkoyamaz. Yavru kedilere bakmaktan büyük bir mutluluk duyuyordu. 4 yavru kedinin hepsi de birbirinden sevimliydi. Çiftçi annenin yavrularının yanına dönmesini günlerce bekledi. Ancak anne hiçbir zaman geri dönmedi. Yavrular tuhaf bir şekilde anneleri tarafından terk edilmişti. Çiftçi de sorumluluğu üzerine alarak yavru kedilere bakmaya devam etti. Tüylü ve pofuduk kedilerin bir süre sonra diğer kediler gibi normal olmadığını fark etti. Önüne çıkan her şeye saldıran bu kedilerin ilk başta sadece oyun oynadıklarını düşündü. Ancak zaman içinde bu tuhaf davranışları arttı. Çiftçi bu kedilerin neden böyle davrandıklarını öğrenmek için kedi besleyen arkadaşlarıyla konuşur. Bir arkadaşı bu kedilerin normal kedi türü olmadığını söyleyince hemen harekete geçer. Çiftçi kedilerin cinsinin gizemini çözemediğinden hemen uzmanlarla irtibata geçti. Uzmanlar da bu kedilerin gerçek türlerini öğrenince büyük şaşkınlık yaşar. Meğerse kediler Orta Asya'da yaşadığı bilinen küçük yaban kedileri olan Pallas kedileriymiş. Bu kediler normal evcil kediler gibi aynı boyutta olsa da aslında oldukça vahşi bir kedi türü. Tüyleri çok uzun olsa da kiloları sıradan kedilerle aşağı yukarı aynı. Kuyrukları ise neredeyse vücutlarıyla aynı kalınlıkta. Kuyruklarında ve alınlarında ise siyah desenler var. Evrimsel süreçte en yakın akrabaları bezeli kediler, Asya leopar kedisi, balıkçı kedi ve yassı başlı kedilerdir. Bu grup günümüzden 6,7 milyon yıl önce atalarından ayrılarak kendi soy hattına evrimleşmeye başlamıştır ve günümüzde bu süreç halen devam etmektedir. Ne yazık ki bu tür yaşamlarının hızlı bir şekilde yok edilmesinden, avcılarının sayısının artmasından ve insan tarafından avlanmasından ötürü sayıları hızla azalmaktadır. Şu anda halen bol miktarda bulunsalar da 2002 senesinde soyu neredeyse tehdit altında kategorisine alınmıştır.
Bu kediyi iyice araştıran adam bunu beslemenin pek de mantıklı olmadığına karar verir. Çünkü bu kediler aç kaldığı zaman insan ve hayvanlara saldırmasıyla biliniyor. Bu kedilerin bulunması çiftlikteki hayvanlar için de oldukça büyük tehlike içeriyordu. Çiftçi daha sonra 4 yavru kediyi Dark Sky Doğa Koruma Alanı'na teslim eder. Burada yetişkin iki dişi Pallas kediyle beraber yaşamaya başladılar. Yerel kaynaklı haberlere göre ise buradaki yetişkin kediler ise yavrulara tıpkı kendi yavrularıymış gibi bakıyorlarmış. Bu kedi türleri vahşi yaşama ait olduğundan doğa koruma alanında bir süre gözlemlendikten sonra doğaya geri salındı. Koruma alanı yetkilileri doğaya salındıktan sonra 4 yavruyu izlemeye devam ettiler ve durumlarının gayet iyi olduğunu aktardılar. Çiftçi ise biraz kedilerden ayrılmak zorunda kaldığı için hayal kırıklığı yaşasa da yaptığı büyük iyiliğiyle herkese örnek olmuştu. Bu kediler her geçen gün soylarının tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. İyi ki çiftçi kedilerin normal olmadığından şüphelenip uzmanlarla irtibata geçmiş. Bu sayede 4 Pallas kedisi olmaları gereken yere, yani doğaya bırakıldı. Çiftçi bu kedilerden sonra gerçek sokak kedilerini besleyeceğini açıklar. Herkesin bu kedileri beslemesini, en azından yardım etmesini istiyor. Çünkü bu hayvanlar yıllardır insanlarla arkadaş olmuş ve günümüze kadar gelmişlerdir. Akşam uyurken bile dışarıda kalan hayvanlar için bir kaba su ve yemek koymayı ihmal etmeyin. Asıl önemli olan ise insanları bu konu hakkında bilinçlendirmek. Siz de hassas bir konu olduğunu düşünüyorsanız videoyu herkesle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.